Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, mübarek cuma günü hürmetine şu anda hastanelerin yoğun bakımda çaresiz acılar çeken, nefes almakta zorluk yaşayan hasta kullarına Eşşafi isminin tecellisiyle acil şifalar lütfeyle ya Rabbi, lütfeyle ya Rabbi. Bu hastalığı gider. Ey insanların Rabbi, şifa ver. Çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın Rabbim. Bu dualarımızı İzzet'in dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Amin.